Allah kurtarsın bu yangınlardan herkes inşallah. Uğraşıyoruz işte, yardım etmeye çalışıyoruz. Kuru otları suluyoruz. İnşallah gelmez. Tabii korktuk bayağı.
Seralar sizin mi?
Seralar bizim değil. Burada evimiz var.
Bahçeniz var.
Bahçemiz var, evet, tavuklarımız var orada.
Burada yaşıyorsunuz.
Evet, burada yaşıyoruz.
Evimi kurtarmak için önlem alıyorum. Yangına karşı etrafı suluyorum ki yangından etkilenmeyelim. Yani burada bir sürü ev var. Babam, annem. Yani bunları kurtarmak için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah bir an önce söner. Yangın koptuğumda tabii illaki tedirgin olduk. Ama elden gelen bir şey yok.
Bunları korumak için mi hortumlar?
Tabii ki, tabii ki. Yani bütün varımız yoğumuz bunlar. Yani küller bu tarafa geliyor.
Gördünüz mü?
Hatta amcamın oraya atlamış, oraya yaklaşık karşı tarafa orası yandı, söndürdük. Şimdi biz de her ihtimale karşı buraları suluyoruz ki hani yangına karşı biraz da tedbirli. Yani elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.